Arkadaşlar merhabalar. Polis Akademisi Başkanlığı tarafından 29. dönem POMEM başvuruları açıklandı. Bununla alakalı detayları sizlerle paylaşmak istiyorum. Polis Akademisi Başkanlığı tarafından 29. dönem POMEM ön başvuru tarihleri duyuruldu. Buna göre lisans düzeyinde 8160 erkek ve 1440 kadın, ön lisans düzeyinde ise 2040 erkek ve 360 kadın öğrenci olmak üzere toplam 12.000 POMEM öğrencisi alımı gerçekleştirilecek. Başvuru yapmak isteyen adaylar için Polis Akademisi Başkanlığı 14 Kasım 2022 tarihinde ön başvurularını başlatıyor. Başvuruların başlayacağı tarih olan 14 Kasım'da başvuru kılavuzu da yayımlanacak ve kılavuzda alıma ilişkin esasları bulacaksınız. Başvuru kılavuzuna Polis Akademisi Başkanlığı'nın resmi internet sitesi olan www.pa.edu.tr adresinden ulaşabilirsiniz. Hepinize kolaylıklar diliyorum. Her şey gönlünüzce olsun.